Yavaş verme. Belinay hızlı çekme.
Abi ilginç şey ya.
Wow.
Bizde de mağaralar var ama böyle değil.
Ay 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 ay. Elina gel. Gel kızım.
Baba.
Evet gel.
Daha gidişatı var mı buranın?
Ablacığım merdivenlerden birkaç aşağı iner ama ondan sonra karanlık.
Ha yok, inmem zaten ben.
<laughs> Aynen abla.
Aşağı iniyor mu buradan? Mağaranın aşağısına derinliğine doğru gidiyormuş.
Şu arada gidebilirsin abim ha. Şuradan gidebilirsin.
Oo.
Kızı götürme abla. Ayakları kayıp düşebilir.
Sen cebindekileri bize ver.
Küçük merdiven
Bulut.
Şunu alsana Belinay.
Bulut.
Yok bir şey olmaz cebimdekilerine.
İyi hadi bakalım arabanın.
E ama onda ben az konuştum. Babam vardı. Babam konuştu.
E şimdi nasıl oldu? İyi
Annem gitme, baba
Hadi başka insanlar da bekliyor.
Yani soğuk başladı.
Güzel bak.
Nereden geçin buraya? Ha oradan gidiyor öyle.
Başkaları da şey yapacak.
Ha oradan.
Girecek.
Tamam bir şey olmaz.
Görüyor musun? Soğuğu görüyor musun? Şimdi
Valla donarsınız ya. <laughs> Aynen.
öyle mi? Hadi ben öyle mi? Arkadaşlar misafir. Hadi başka önden git.
Bakın Belinay.
Tamam, peçeteni kaldır.
Tasarruf görüyor musun?
Ay gözüm çocuğumuz çıkıyordur.
Ali.
Hadi.
Hayır.
Belinay.
Uuu, nasıl mermer?
Harput'un her tarafı serin Elazığ merkezine göre. Ama tabii Buzluk Mağarası'nın artı bir serinliği var. Burası hem güneş görmediği için hem de yerin daha altında olduğu için insanlar e, hafta sonları genelde işte serin bir e, mekana kaçmak için tercih ediyorlar buraları.
Adanalıyız. Ee, geldik işte bize tayin dolayısıyla Malatya'ya geldik. Dedik yakın bir yer, Elazığ'da bir görelim edelim dedik. O yüzden dedik bir ziyaret edelim. Hem de Harput Kalesi'ni ziyaret ettik işte. Diğer türbeleri ziyaret ettik. Gelmişken Buzluk Mağarası'nda görelim dedik. İyi ki de gelmişiz, görmüşüz. Bütün e, vatandaşlarımıza, halkımıza burayı görmelerini tavsiye ediyoruz. Çok fazla serin, harika. Şu anda üşüyoruz gerçekten. Yani e, bu Ağustos sıcağında e, insanları yani serinletecek, değil mi? İçini serinletecek, değil mi kızım? Çok güzel bir yer. Herkese öneririz buraya gelmesine.
Bugün de Sivas'tan can dostlarım geldi. Onları burada bir nebze de olsa Elazığ'ın havasını, kültürünü e, gezdirmek amaçlı. Bugün geldik bu Buzluk Mağarası'na. Muhteşem bir yer. Çok güzel bir şey. Ama insan korkuyor ki aşağı yine. E tabi buna bugüne de yenen oldu mu olmadı mı onu da merak ediyorum. Ben de bilmiyorum. Elazığ çocuk olduğuma da rağmen e, ne kadar gidilir?
Halen bilmiyorum. Tabii ki serin ama soğuk. Aşağıdan öyle bir soğuk geliyor ki insan üşüyor.